Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Bari'il halaiq ecma'in ve ba'isil enbiya'i vel murselin. ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. Ramazan'ın birinci günündeki sohbetimizde Hazreti Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemin Şaban'ın son cumasında okuduğu bir hutbenin ardından Emirül Muminin aleyhisselamın Resulullah'a sorduğu bir soru ve Resulullah'ın verdiği cevaptan bahsetmiştik. Ki Resulullah'a sormuştu ki ya Resulallah, Resulullah önce Ramazan'ın faziletinden, Ramazan'da yapılacak önemli amellerden bahsettikten sonra Emirül Muminin minberin yanından kalkıp arz ediyor, ya Resulallah bu ayda en faziletli amel nedir? Değil mi? Ne cevap vermişti Allah Resulü? Buyurun. Evet. Ramazan'da en faziletli amel günahlardan uzak durmaktır buyurmuştu. El-vera'u en meharimillah. Sebebinde arz etmiştik ki günahlardan uzak durmak adeta insanın vücut kabını sağlam tutmasıdır. Vücut eğer kap delik olursa, çürük olursa onun içerisine neyi koyarsan içinde tutmaz. Eğer o kabın içerisi bulaşıklı olursa içerisine doldurduğun her şey pislenir. İnsanın faydası yerine zararına vesile olur. Dolayısıyla vücut kabını, ruhumuzu, canımızı, kalbimizi günahlardan temiz tutmamız amellerimizin korunması, amellerimizin kabul olmasına vesile olur ve bizim manevi derecelere yükselmemize vesile olur. Yoksa Bir taraftan iyi amelleri yap ama diğer taraftan da günah işlemeye devam et. Kur'an'ın tabiriyle bu neye benzer? Bir yaşlı kadının, Kur'an'da öyle kadın diyelim, bir kadının akşamdan sabaha kadar kazak örmesi, işte bir elbiseyi örüp sabaha kadar göz nuru dökmesi, eziyet çekmesi, sabaha kadar örüp bitiriyor. Sabah olduğunda başlıyor, kendi sabaha kadar zahmetle ördüğü kazağı tekrar ne yapıyor? Kendi eliyle çözmeye başlıyor. Günahla birlikte yapılan amellerin misali budur. Bazen hadislerde buyuruyor, bir bir tane gıybet insanın yıllarca yaptığı günahı ne yapar? Bir şey ameli, iyi ameli yok edip götürür. Veya mesela haset konusunda buyurur, el hasedu ye'kulul hasenat kema te'kulun narul hatab. Haset, haset nedir? Çekememezlik. Başkalarının elinde olan iyilikleri kaldıramıyor. Dolayısıyla da onun elinden çıkması için uğraşıyor. Haset, imanı yakıp imanı, yakulul iman, imanı yakıp kül eder. Tıpkı odun ateşi, pardon ateş odunu yakıp kül ettiği gibi. Ya düşünebiliyor musunuz? Nasıl ateşi verdiğinde işte ağaçtır, odundur, yakıp yanıp kül oluyor. İnsanın başkasına haset etmesi insanın imanını öyle yakıp kül eder buyuruyor. Bu kadar tehlikelidir. Emirül Müminin salavatullah ve selamu aleyhin Kumeyl duasındaki cümlelerini hepiniz hatırlıyorsunuz. Kumeyl duasının ilk başlarında. Orada nasıl yalvarıyor Emirül Müminin? Ya Rabbi, günah, e, belaların inmesine vesile olan günahlarımı ne yap? Bağışla. Rızkın engellenmesine vesile olan günahlarımı bağışla. Günah, duanın kabul olmasına vesile olan günah. Demek ki günahlar rızkın daralması veya önlenmesine vesile olur. Günahlar belanın inmesine vesile olur. Günahlar duanın kabulüne, günahlar amellerin sevaplarını yok eder ve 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 ve. Demek ki haksız değil Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında en faziletli amel gün, günahtan kaçınmaktır dediğinde. Çünkü günahtan kaçınmakla diğer amellerini de ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sağlama alıyorsun, koruyorsun. İnsan diğer amellerini İnsan eğer diğer amellerini korumak istiyorsa günahtan uzak durması lazım. Soruyorum size, bir sürü amel yapalım ama onlar her zaman risk altında olsun. Her zaman yok olabilir, her zaman eksilebilir, her zaman e, elimizden çıkabilir. Bu mu daha iyidir? Yoksa mı üç beş tane küçük amel yap ama korunma için onları garantiye al. Hangisi daha evladır? Onun için dün arz et, geçen programda arz etmiştim, buyuruyordu, takva ile birlikte hiçbir amel az değildir. Ama takvasız, yani günahla birlikte yapılan hiçbir amel de çok değildir. Ne kadar da sizin gözünüzde büyük olursa olsun. Bir fakirin, bir durumu iyi olmayanın bir dirhem Allah yolunda bağışlaması ama ihlasla bağışlaması, bir zenginin diyelim ki trilyonlarca işte e, bağış yapıp da ama ün yapabilmez için, ama riya için, ama ama amalar için hangisi daha tercihlidir? O verdikleri onun için vebale dönüşür. Boş verin hele onun için bir sevabı söz konusu olsun. Aziz kardeşlerim, burada önemli bir noktayı üzerine çizmek istiyorum. Hadislerden istifadeyle. O da şudur. Evet, bütün günahlar önemlidir. Bütün günahlar, burada şunu da ilave edeyim. Merhum Ayetullah Behçet Rızvanullah Teala, o büyük Allah dostu, o arif insan, gelip kendisine nasihat isteyenlere, bize bir şey söyleyin ki işte sizin gibi olalım ya da sizin yolunuzdan gidelim, siz nasıl bu makamlara ulaştınız biz de öyle olalım falan gibi nasihat istediklerinde iki üç tane şey var. Sık sık onun üzerine vurgu yapar Ayetullah Behçet. Onlardan birisi günahtan uzak durmak. Buyurur, günahtan uzak durun. Ne yapmak istiyorsanız günahtan uzak durmak sıçrama tahtasıdır. Temel taştır. Olmadan olmaz. Günahtan uzak durmadan hiçbir yere ulaşamazsın. Bir budur. Bir de namazlarda namazlara önem vermek, namazları ilk vakitte kılmak, namazları önemsemek çok vurgu yapıyor. Dolayısıyla bütün günahlardan uzak durmak önemlidir ama özellikle aziz kardeşlerim dil, dil, dil belasından kendimizi korumamız lazım. Bu dil belası yapılan günahların eğer desem yüzde doksan dokuzunu insan dil veya bir vesileyle dilin vasıta olduğu şekilde insan yapıyor o günahı, mübalağa etmemiş olurum. Günahlar ya direkt olarak dille yapılıyor ya dilin bir şekilde arada bir aracılığı var.
Onun için bu hadisi iyi dinleyin bakın aziz kardeşlerim. İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'dandır. Buyuruyor ki La yeslem ehadun ya da la yeslemu ehadun minez-zunub hatta yehzune lisaneh. Bir insan günahlardan korunamaz. Korunamaz dilini korumadığı müddetçe. Dilini korumadığın müddetçe günahlardan korunamazsın. Çünkü günahların çoğusu bununla yapılıyor. Bir alimin birisi, bir kitap gördüm geçen kumda bir kütüphanede. Hatırlamıyorsam, şey yanlış hatırlamıyorsam yüz doksan tane ya da yüz elli taneydi. Günah bir kitap yazmış, müstakil bir kitap, dille işlenen günahlar. yüz elli mi yüz doksan tane günah sıralıyor orada, hepsi dille yapılıyor. Düşünebiliyor musun? Onun için İmam Bakır Aleyhisselam buyuruyor, dilini korumadığın müddetçe günahtan korunamazsın. Başka bir hadiste Resulullah'tan nakledilmiş. Kul hakkıyla takvaya ulaşamaz. Takva da işte günahtan korunmaktır. Takva Allah'ın sınırlarını riayet etmektir. Allah'ın ol dediği yerde olup da olmadığı, olma dediği yerde olmamaktır. Buyuruyor ki la yettekillah azze ve celle raculun ev ahad hakka tukatihi hatta yahzuna min lisani. Bir insan takvanın hakikatine, gerçek takvaya ulaşamaz dilini korumadığı müddetçe. Bir diğer hadiste buna benzer hadis Resulullah'tan şöyle nakledilmiş. İmanın hakikatine insan ulaşamaz dilini korumadığı müddetçe. Resulullah'ın zamanında sahabe kendilerini, dillerini koruyabilmeleri için, özellikle ilk başlarda insan meleke hasıl olabilmesi için bir takım şeyler yapabilmesi lazım. Bir takım tedbirler alması lazım aziz kardeşlerim. Tedbir olmadan insan hiçbir şey yapamaz. Tedbir alacaksın. Nasıl hastalanmamamız için, nasıl ne bileyim bir takım şeyler yapar. Her şeyde tedbirli olacaksın. O tedbir olmadan sen diyelim ki sabahın saat beşinde uçak biletin var. Bir yere gitmen lazım. Önemli de bir randevun var. Değil mi? Ne yapıyorsun orada? Kafayı atıp da kaf- rahat rahat uyuyor musun? Hayır. Evindekilere sipariş ediyorsun, saat kuruyorsun, bilmem şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Aman uçağı kaçırırım. Günahtan korunmak da böyledir. Tedbirli olacağız aziz kardeşlerim. Dilimizi korumaya çalışacağız.
Tedbirli olmadan bir yere varılmaz. Onun için sahabe ne yapıyorlardı? Tedbir alıyorlardı bazıları. İlk başlarda meleke olabilmesi için. Temiz bir taşı yıkıyorlardı. Mesela temiz küçük bir taşı dillerinin altına koyuyorlardı. Dillerinin altına koyuyorlardı. Bu sefer ne zaman konuş... Çünkü insan dilinin altında bir şey olsa konuşamaz. Deneyin bir, bir şey koyun dilinizin altına konuşamazsınız. Bir küçük nohut bir şey koyun, konuşamazsınız. Dilin altına bir şey koy, koyuyordu. Ne zaman konuşmak istediğinde ya kekeliyordu ya konuşamıyordu. Hemen hatırlıyordu. Ha. O zaman bu sefer diyeceği sözün doğru mu yanlış mı? Allah'ın razı olup olmadığını ölçerek, biçerek konuşuyordu. Günah olan bir şey olduğunda susuyordu, konuşmuyordu. Taşı çıkarmıyordu. Ama günah olmadığında çıkarıp konuşuyordu. Bu konuda söylenecek şey çoktur. Bu hadisi de okuyup bitireyim. İmam Bakır Aleyhisselam'dan yine nakledilmiş. Buyuruyor, bu dil var ya, inne hâzel lisan, bu dil miftahu kullu hayrın ve şer. Her hayırın ve her şerrin anahtarıdır. İnsan bu dille Allah'ın zikrini etse, bu dille namaz kılsa, bu dille hakkı söylese, bu dille insanların gönlünü hoş etse, bu dille anne babasını razı etse, bu dille e, ilim öğrenip ilim öğretse ve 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 Allah'ın rızasını kazanır. Ama bu dille de eğer isterse yüz seksen tane, yüz doksan tane günahı işler. Unutmayalım. Günahtan korunmak ancak dili korumakla mümkündür. Bu dilimize kilit vuralım. Bir hadiste buyuruyor, hapsedilmeye en layık olan şey dildir. Yani en çok hapsedilmeyi hak eden şey dildir. Ama maalesef en çok da bizim serbest bıraktığımız şey dilimizdir. Salavat buyurun. Biraz uzadı bu sohbetimiz. Bizim on dakikada inşallah kurtarmayı, bitirmeyi niyetleniyoruz. Bir kısa mesele de arz edip bitireyim. Çünkü fıkhi bir mesele de söylemeyi planlamışız. Oruçluyken insanın istifrağ etmesi acaba orucu bozar mı, bozmaz mı? Buyuruyor, eğer insan bilinçlice kendi ihtiyarı, kendi e, yani direktifiyle, kendisi isteyerek elini attı boğazına, bir şey yaptı ki kendisini istifrağ ettirdi. Ya da biliyor midesinin hassas olduğunu, bir tane şeyi yiyor, biliyor ki onu yediğinde midesi bulanacak, kusacaktır. Ha, bu tür yerlerde ne olur?
Oruç bozulur. Tabi burada kefaret gelmez insanın boynuna. Sadece kazasını yapması lazım ama bilinçli de yapıyorsa günah da işlemiş olur. Ama eğer insan e, bilmiyordu, elinde bir şey gördü, ani bir refleksle bir şeyle midesi bulandı ve elinde olmadan tutamadı kendisini, istifrağ etti. Burada orucu bozulmaz ama boğazında e, ağzının ağız boşluğuna gelen şeyleri temizleyip dışarıya dökmesi lazım. Ağzını temizlemesi lazım. E, ağzının boşluğunda olan şeyleri temizlerse ve onları tekrar içeriye bırakmazsa o zaman orucu ne olur? Bozulmaz. Çünkü elinde değildi. Allah-u Teala inşallah amellerimizi kabul eylesin ve günahlardan korunmayı, özellikle dilimizden korunmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Salavat buyurun.